Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar maalesef videoda bir sıkıntı çıktığı için açılışını tekrar baştan çekip videoyu tekrar editleyip yükleyeceğim. O yüzden böyle geç saatte bugün videoyu yayınlamış oldum. Normalde pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri Ramazan ayında saat 11'de yayınlıyordum. Ama işte dediğim gibi teknik bir <laughs> sıkıntı çıktığı için bugün böyle geç oldu. Hemen size menüyü sayayım. Böyle çok kez tarifini sorduğunuz yoğurtlu bulgurlu yaprak sarma yapacağız. Malatya yöresine ait bir yemek. Ama biz bunu yaprak sarmasıyla yaptığımız için biraz orijinalini değiştirmiş oluyoruz ama efsane güzel bir yemek oluyor. Onun dışında kuşbaşı tavuklu mantar sote yapıyoruz. Yanına tabii ki pilav ve çorba olarak da ben daha önce denemiş olanların az olduğunu düşünüyorum. Annemin yazdan buzluğa attığı semizotu vardı. Semizotlu mercimek çorbası yapacağız. Bunu da eminim sizler çok beğeneceksiniz. Böyle farklı tarif isteyenler için. Ve arkadaşlar ilk defa yaptık ama tadı çok güzel oldu. Bugünün tatlısı revani ve kadayıf tatlısının karışımı bir tatlı yaptık. Bir kek karışımı, içine kadayıfları koyduk. Böyle şerbetli sulu güzel bir tatlı yaptık. Normalde ben revaniyi çok sevmem ama bu tatlı benim favorim oldu. Yani annem hangisini yapayım diye sorarsa ben bu tatlıyı tercih ederim. Sadece tek bir sıkıntı, normalde ben size tatlıların son halini gösteriyordum dilimlerken. Unutmuşuz, çekmemişiz herhalde. Direkt çayla birlikte yemişiz. Videoyu editlerken fark ettim. O yüzden şimdilik kusura bakmayın. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Kapanışta tekrar görüşürüz. İftara yetişsin diye ilk olarak tatlımızla başlıyoruz. Önce şerbetimizle başlayalım. 2 bardak toz şeker. 2, 2,5 su bardağı da su koyduk. Şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Şimdi katı kıvamlı böyle kek karışımına benzer karışıma başlıyoruz. Yarım su bardağı toz şeker, 2 tane yumurta. Şimdi mikserimizde şöyle çırpıyoruz. Biraz çırptık. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledik. Yarım su bardağı un koyduk. Yine çırpacağız. 2 tane kabartma tozu koyuyoruz. Bu da ikinci paket. Vanilyasını da ekliyoruz. Bir paket. Önce bir şöyle karıştırıyoruz. Sonra tekrar mikserle çırpacağız. Yine yarım su bardağı çekilmiş ceviz koyduk. Evet, buradan sonra spatula ile ya da kaşıkla da devam edebilirsiniz. Artık mikseri kaldırdık. Kendimiz karıştırıyoruz.
Arkadaşlar 125 gram şöyle taze kadayıfımız var. Annem böyle eliyle parçalıyor şimdi. Çok farklı güzel bir tarif olacak. Evet, kadayıf işlemimiz tamamdır. Şimdi 125 gramın hepsini az önceki keke benzer harcımıza döküyoruz. Arkadaşlar şerbetimiz 10 dakika boyunca kaynadı ve altını kapattık. Tatlımızı yapacağımız tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Arkadaşlar bakın kıvamı bu şekilde olacak. Resmen böyle bir un hamuru gibi oldu. Şimdi bunu tepsimize alacağız. Evet, harcımızı tepsimize döküyoruz. Böyle bastıra bastıra yaya yaya her tarafını eşit bir şekilde gezdiriyoruz.
Neresi kalın, neresi ince.
Evet, bakın tepsimiz bu şekilde oldu. Şimdi bunu fırına atacağız. Fırınımızı açıyoruz. Fırınımız güzelce ısındı ve tepsimiz fırına. Şimdi size hazırda annemin dolapta bulundurduğu bir yemeği göstereceğim. Daha önce videolarımızda yapmıştık ama daha detaylı tarif isteyenler olmuştu. Maalesef bugün de o tarifi veremeyeceğiz. Yoğurtlu, bulgurlu yaprak sarma. İç harcında sadece bulgur var. Yani bildiğimiz pirinç falan yok. Yaprakları küçük küçük sarıyoruz. Hatta size şöyle göstereyim ne kadar küçük olduğunu. Bakın arkadaşlar, bir parmağımın yarısından bile küçükler. Normalde kiraz yaprağından da oluyor ama biz elimizde üzüm yaprağı olduğu için onunla sarıyoruz. Birazdan bunu yoğurt kaynatacağız. Böyle bildiğiniz yoğurtlu sulu bir sarma olacak. Yoğurtlu yaprak sarmamızın sosunu yapıyoruz. Buna bol bol soğanı böyle küçük küçük doğrayıp karamelize bir şekilde yağda kızartıyoruz arkadaşlar. Yoğurtta kaynayan sarmamızın üzerine böyle sos gibi döküyoruz ama salça falan koymuyoruz. Sadece soğanlı bir şey olacak. Elimizden geldiğince küçük doğruyoruz. Bunun tarifini çok isteyen olmuştu. Size iç kısmını da gösteririm eğer yersek, iftarda yerken unutmazsam iç kısmını da göstereceğim. Soğanlarımız doğrandı. Zeytinyağımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı da ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şöyle bir fırınımıza bakalım. Fırın. <laughs> Söyleyemedim.
Evet, çok güzel duruyor.
Olmak üzere.
Tekrar kapatalım, biraz daha pişsin. Mercimekli semizotlu çorbamızın yapımına da başlıyoruz. Annem soğanlarını doğradı. Yoğurtlu sarmamız da kaynamaya başlamış bu arada. Evet, tatlımız pişti sayılır. Hatta pişti arkadaşlar. Şimdi çıkarabiliriz. Şöyle yapısını göstereyim. Bakın, bu kek karışımlı kadayıflı bir tatlı. Çok güzel duruyor. Bakalım tadı nasıl olacak. Soğanlarımızı ekliyoruz çorbamız için. Bu da sarmamız için olan soğanımız. Bir bardak mercimeğimizi ıslatacağız. Siz ıslatacağız dediğime bakmayın. Yıkayacağız yani. Salçamızı ekliyoruz. 2 kaşık pul biber koyuyoruz. Toz biber. Karıştırıyoruz. Mercimeğimizi ekledik. Tuz. Buraya kadarı normal mercimek gibi oluyor arkadaşlar. Suyunu da ekledik. Arkadaşlar sarmamızın soğanı da bakın iyice karamelize oldu. Artık yavaş yavaş altını kapatacağız.
Böyle karamelize olması lazım iyice. Beyaz kalmasın.
Arkadaşlar tatlımıza geri döndük. Biraz ılıdı. Şerbetimiz de ılık. Böyle kişi başı bir dilim olacak şekilde annem önce kesiyor, sonra şerbetini ekleyecek. Evet, kesme işlemi tamamdır. Şimdi şerbetini döküyoruz. Farklı değişik tarif isteyenler için birebir. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen şöyle yandan sarmamızın suyunu çektiği için altını da kapattık.
Onun altını kapatıyorum.
Soğanımız da karamelize oldu sayılır. Annem altını kapattı mı soğanın?
Yok. Daha en kısıkta yanıyor şu.
Tamam. Pul biberini de şimdi ekliyoruz. Mercimeğimiz pişti. Şöyle biraz çırpacağız.
Semizotlu mercimek çorbası yapıyoruz bugün. Çok lezzetli oluyor semizotuyla. Semizotu kendisi zaten başlı başına çok sağlıklı bir şey yiyecek.
Arkadaşlar blenderdan çok geçirmiyoruz. Biraz tane tane bırakıyoruz. Normal mercimek çorbasından biraz daha taneli. Şöyle biraz daha çırpıyoruz. Arkadaşlar bakın annemin yazdan buzluğa attığı semizotu var. Şöyle bir açalım, siz de görün.
Buranın semizotu değil, köyden gelen.
Evet. O yüzden zaten buzluğa attı. Yoksa şu an markete gitseniz vardır herhalde. Şimdi şöyle.
Şöyle buzken, erimeden böyle donken çorbanın içine atacağız. Böyle buzluyken.
Arkadaşlar bakın buz hala tane tane. Şu kristalleri hala gözüküyor. Aman ha, eritmeden koyuyorsunuz. Şöyle yeteri miktarda. Burada yaklaşık 1,5 çay bardağı vardır. Fokur fokur kaynayan mercimeğimize bu donmuş buz halinde olan semizotumuzu ekledik. Tadı çok güzel oluyor. Yani böyle semizotu çorbaları, yemekleri de yapılır. O biraz ağır olur ama bu böyle mercimekle birleştiğinde çok güzel oluyor.
Az geldi, biraz daha tam bir su bardağı koymuş olduk.
Annem az geldi dedi. Toplamda bir su bardağı, yani bir su bardağı mercimeğe bir su bardağı semizotu. Bakın gördünüz, annem minik minik doğramıştı. Bu böyle ne kadar kaynayacak?
Yani 2 dakika fazla değil. Semizotu zaten çok şey. 2-3 dakika.
Önden bu semizotunu hiç böyle haşlama bir şey yapmış mıydın yoksa direkt doğrayıp buzluğa mı attın?
Yok, yıkadım, ayıkladım güzelce. İnce ince küçük küçük doğrayıp ondan sonra attım buzluğa.
Yani arkadaşlar önceden haşlanmadan koyuluyor.
Çiğden, evet.
Suyumuz biraz az. Suyumuzu ekliyoruz.
Nane atarız.
Şöyle bir fokurdasın. Biraz da nane atalım. Fokurdadıktan sonra kapatırız. Evet, tavuklu mantar sote yemeğimize başlıyoruz. Onun için soğanlarımızı doğrayalım. Tam bu esnada çorbamıza biraz sarımsak, bir diş sarımsak ekledik. İyice lezzet versin diye. Evet, mantar sotemizin yağına ekliyoruz. Ve soğanlar. Annem tavukları önceden doğradı. Bir güzel yıkıyor. Kapya biberimizi de doğruyoruz. Evet, mantarlar da geldi. Bir güzel yıkıyoruz. Kapya biberimizi ekledik soğanımıza. Şöyle bir güzel karıştıralım. Mantar sotemiz için sarımsaklarımızı şimdi doğrayacağız.
Sarımsakları da ekledik. Tavuklarımızı da ekliyoruz. Evet, mantarlarımızı da ekledik. Bir kaşık salça koyduk arkadaşlar. Aslında unuttuk. Mantarları eklemeden koysak daha iyi olur. Güzel karıştırıyoruz. Pul biber ekliyoruz. Şimdiden biraz tuzunu ekliyoruz. Kapağını kapattık. Bu arada arkadaşlar çorbamızı kapatmadık. Şimdi kapatacağız. Biraz karabiber, biraz da nane ekliyoruz. Ve altını kapatıyoruz. Ve pirinç pilavımızı da yapacağız. Şimdi pirincimizi ıslatalım. 1,5 bardak pirinç koyuyoruz. Pirincimizin üzerine tuz koyuyoruz. Tane tane olsun diye.
3 kaşık.
Arkadaşlar yoğurtlu sarmamızın pişecek yoğurdunu şimdi ayarlıyoruz.
Yeter. Yoğurdu yeter.
Kaç kaşık koydun?
Yani bu büyük kaşıkla 1, 2, 3, 5 kaşık.
Arkadaşlar bu elimizdeki çorba kaşığı değil, yemekleri yaptığımız yemek kaşıklarından servis kaşığı da diyebiliriz.
Servis kaşığı.
Toplamda 5 kaşık koyduk. Size tekrar sarmamızı da göstereyim. Bakın çok az sarmamız var. Normalde bu yapıldığında çok yapılır. Diğer günler de yenir. Ama Ramazan ayında olduğumuz için biz fazla yapmadık. Arkadaşlar annem biraz su koydu. Anneciğim bir çay bardağı var mıdır su?
Vardı.
Bir kaşık.
Tam dolu dolu bir kaşık un.
Bir kaşık da un koyduk. Bir tane de yumurta kırıyoruz. Bir güzel çırpalım. Yoğurtlu sarmamızın yoğurdunu ocağımıza aldık. Bakın arkadaşlar altını yaktık. Şimdi böyle sürekli çırpacağız ki kesilmesin.
Arkadaşlar mantarı da size göstereyim. Şu an tam söndürecekken en son kimyonunu koyuyoruz. Çok az koyacağız. Şöyle güzel bir tat versin diye. Normalde siz isterseniz kekik de koyabilirsiniz. Ama bence her şeye kekik koymayabiliriz. Kimyon gayet buna güzel yakışıyor. Yoğurtlu sarmamızın yoğurdunun altını kapattık. Bu bir güzel kaynadı. Hemen sarmaları içine koymayacağız. İftara yakın koyarız.
Tam kaynarken içiyoruz.
Mantarımızı da artık kapatıyoruz. Pirincimizi süzüyoruz. Arkadaşlar yoğurdumuz kaynarken bu sırada artık sarmalarımızı bakın ekliyoruz.
Birazcık böyle kaynayacak.
Evet, tadı efsane güzel oluyor. Biz çok seviyoruz bu yöresel yemek. Belki siz de yedikçe seversiniz.
Malatya'nın yöresel yemeği.
Evet, Malatya'nın yöresel yemeği.
Altını aç biraz.
Şimdi biraz daha altını açalım. Fokur fokur kaynasın. Böyle bir 5 dakika böyle kaynadı. Artık altını kapatıyoruz. Pilav için yağımızı koyuyoruz.
Ne var gibi?
Pirincimi, tereyağı, suyunu ekliyoruz. Tuzunu da koyduk. Limonu da sıkıyoruz. Ve pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Evet, odaya geldik. Artık pilav pişiyordu. Sofrayı kurmanın vakti geldi. Şöyle sularımızı dolduralım. Bardakları dizmeden önce peçetelerimizi koyalım. Şunu babama alalım. Tamamdır şimdilik. Evet arkadaşlar bakın pilavımızın altını kapattık. Yavaş yavaş iftar vakti geliyor. Şimdi ilk olarak çorbalarımızı koyuyoruz. Şöyle size yakından kıvamını da göstereyim. Bakın. Çorbaları sofraya götürdüm. Şimdi sıra mantar yemeğimize geldi. Şöyle.
Hı. Yeter.
Bugün yine
Ve nefis yöresel yemeğimizi şimdi tabaklara alıyoruz.
Güzel Malatya'mızın güzel yemeği.
Tamam. Yeterli. Evet, şimdi sosumuzu koyalım. Şöyle. Zaten biz yerken karıştırırız soslarımızı. Ve son olarak pilavımız.
Dışarıda okundu mu?
Dışarıda okunmadı. Bu bitecek, iptal edecek. Ondan sonra.
Soframız hazır. Şöyle yakından yemekleri size göstereyim. Mantar, semizotlu çorbamız, yoğurtlu sarmamız, pilavımız. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Şöyle arkadaşlar, size şu sarmanın iç kısmını da göstereyim. Bakın. Tabii bu sarma olduğu için bölünmez ama içinde bulguru var. Şu beyaz gibi gözüken yerler bulguru. Şöyle sosu dağıta dağıta yiyeceğiz. Yoğurtlu sarmanın da son halini size gösterdim. Burada artık kapanış yapıyorum. Videonun başında dediğim gibi tatlının son halini gösteremedim ama tatlı gerçekten çok güzel oldu. Hatta şu an hani pazartesi bayramda denemek isterseniz kesinlikle bayramda yapılabilecek bir tatlı. Hani baklava gibi uğraştırmıyor, kadayıf gibi riskli değil. Ama bu revanili, ben artık adını böyle söylüyorum. Revanili kadayıf diyorum. Eminim orijinal bir adı vardır. Mutlaka denemelisiniz. Bayramda da bu tarifi birebir uygulayın. Bence çok güzel olacaktır. Videomu da artık burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.